Boynuzun bir demire sap oluşunu, Ökkeş Usta'nın adını bıçağa koyuşunu, bıçakçı çarkında unutulan bir bakışın çocukça seyredişini sevdim Maraş'ım.
Dar sokağımız Bıçakçılar Çarşısı'na bağlanırdı. Babamın dükkanına giderken bu sokaktan geçerdim. Bıçakçıları seyretmeyi çok severdim. Boynuzun bıçağa sap oluşu, kokusu ve demirine atılan nakışlar hafızamıza da öyle kazınmıştı. Bıçakçı çarkından sıçrayan kıvılcımlar beni yeni dünyalara götürürdü. Kurduğum hayallerin başlangıç noktasıydı bu tahta darabalı bıçakçı dükkanları. Cumhuriyet döneminden günümüze yaklaştıkça teknolojinin gelişmesiyle birlikte el sanatlarına verilen önem azalmıştır. Ve fabrikasyon malzemenin artmasıyla el emeği, göz nuru olan araç ve gereçler gözden düşmeye başlamıştır. Bu el sanatları içerisinde bıçakçılık da asıl malzemenin demir olmasından dolayı mevcut durumlardan büyük ölçüde etkilenmiştir. Bıçakçılık Kahramanmaraş merkezde ve Hartlap köyünde üretilmektedir. Kahramanmaraş'ta Bıçakçılar Çarşısı'nda dolaşırken ustaların ellerindeki çekiçlerin örslere dokunurken kattığı özveriyi hissetmemek mümkün değildir. Maraş bıçaklarında bıçağın demir kısmı kadar sap kısmı da önemlidir. Saplarda ağaç ve boynuz kullanılmaktadır. Ağaç saplar şimşir ağacının tosak cinsinden yapılır. Boynuz saplar ise genelde manda, keçi veya koç boynuzundan yapılmaktadır. Ancak günümüzde fiber ve plastik malzemeler de giderek yaygınlaşmaktadır.